Baba.
No kızım. No.
Baba, bakayım bakayım ya.
No, bir şey yapmıyorum. Bir dakika, sadece ben okulunu gerçekten seninle konuşmak istiyorum. Evet, okulda ne yaptırıyorlar? Bir söyle bakalım.
Baba.
No kızım. Bak işte <laughs> hareketlere bak. Bana lütfen okulunu bir anlatır mısın? Ya ne yapıyorsunuz okulda gittiğin zaman? Yazı yazdırıyorlar mı?
Evet.
Yazı yazdırıyorlar.
Garip, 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 garip.
Aha, basın gelecek, basın gelecek. Otur. Otur bir güzelce.
Bakın oldu, bakın, bakın. Bakın, bakın.
<laughs>
Allah ya. Allah ya.
Okulda ne yaptırıyorlar sana? Bana bir onu anlatır mısın? He?
Hiçbir şey
Nasıl hiçbir şey?
yaptırmıyor.
Yazı yazdırıyorlar mı?
Yok.
Paint yaptırıyorlar mı?
Hayır.
Ne yaptırıyorlar?
Yazı yazı diyorlar.
<laughs> Hani yazdırmıyorlardı. He? Ama o ellerini vurursan orası çok pis olur. Orasını bir daha temizlemesi çok zor. Çok kolay kızım temizlemesi. Vur ellerini. Vur. <laughs> Söyle bakalım. Şş. Öğretmenlerin nasıl davranıyor sana?
Güzel.
Güzel?
Hı hı.
Nasıl güzel? Seviyorlar mı seni?
Ne?
Seni böyle seviyorlar mı?
Ne?
Zeynep, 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 Zeynep diye.
Hayır ya Allah Allah.
Öyle sevmiyorlar mı?
Hayır.
Ne yapıyorlar?
Gerçekten şey yapıyorlar böyle.
Ne yapıyorlar?
Zana git oraya.
Ne?
<laughs> Zana git oraya.
<laughs>
Ver ya. Göster şimdi.
Tamam, herkese bir el salla o zaman. Bütün akrabalarımı çok seviyorum. Bugün babamın doğum günü de.
Babanın doğum.
No, güzel söyle. Baba happy birthday de.
Baba happy birthday.
Ya güzel söylemezsen ama bunu ben paylaşmam ki.
Happy birthday to you.
<laughs>
<laughs> Ay anam ya.
Terbiyesiz. Okey, güzel bana bir doğum günü şeyimi söyle de kapatayım.
Happy birthday to you.
Happy birthday baba de.
Happy birthday to you.
To you ne?
Happy birthday dear to you. Happy birthday to you.
Okey. O zaman bir öpeyim. Öpeceğim.
Ay.
Tamam. Tamam.
Düştüm ben de. Nasıl düştüm?